Barakuda, barakuda. Uhu. Barakuda. Dişlere bak, dişlere. Aa, yüzlerce şey, lambuka lambuka. Alfalarını yakaladım galiba. Diğerleri peşimde. Çekmiyorum, gel. Hepsi burada. Oo, yapma yapma yapma. Ah, tamam. Ay kaçma. İş, kaçma lan. Lan. <laughs> Gençler günaydın. Yine bir av sabahındayız. Beraberiz. Şöyle görüş açısını ayarlayayım. Bugün yine Kuşadası'na geldik ama nasıl bir havada geldik? Yani çok puslu bir hava. Yağmurun hemen sonrası. Kıyıda biraz dalga var. İlerisi durgun ama şöyle göstereyim sana. Bir önceki geldiğim yer şu karşısı Milli Park Dilek Yarımadası Kuşadası'nın. Şu ilerisi Samos. Bu tarafta Kuşadası var. Burası Soğucak tarafı. Burhan'la geldik. Burhan'cığım merhaba. Günaydın. İki belly botumuz var. Size göstermek istediğim diğer belly botum burada. Biraz daha dayanıklı diye bahsetmiştim size. Şu motor tutma aparatı. Motor takılabiliyor buna. Hemen hızlıca parçalarını göstereyim. Sonra kuruluma geçeceğim çünkü. Hızlı bir kurulum yapmam gerekiyor hava gelmeden, güneş gelmeden. Şu oturma minderim. Zaten şişirdikten sonra tekrardan göstereceğim. Şu altlık minderim. Şöyle. Bu çok kaliteli bir şey. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle açayım. Böyle bir şey. Pompam da burada. Takımlarımız hazır. Her şeyimiz hazır. Hemen gireceğiz. Şunu biraz şişireyim, tekrardan geliyorum. Arkadaşlar hazır. Şu şekilde yakından göstereyim. Şunu ters taktım galiba da önemli değil. Yok yok, hiç uğraşma. Kalsın öyle. Uğraşma uğraşma uğraşma. Uğraşma, kalsın. Onunla bir işim yok zaten. Şöyle. Botlarımız birisi FLTB5 versiyon 2. Birisi FreeSun diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Çin markası ama yani Zodiac gibi çok sağlam. Şu arkasında motor takma yeri var. Ben takmadım şu anda. Öylesine koydum, emanet. Buraya da kıştan takma motor takılıyor. Trolling motor diyorlar, elektrikli. Aküyü de oraya koyuyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz aküyü de. Çift katmanlı. Şöyle altta bir oturma şeyi var, şişme yeri. İkinci koltuk koyma yeri var. Şunu alalım. Evet. Su güzel görünüyor. Aynı zamanda biraz da ürkünç görünüyor. Ama av yapar diye düşünüyoruz. Tam levrek havası aslında da. Basınç çok iyi. 1012 Pascal. Bakacağız. Şimdi giriyoruz. İçeride görüşürüz. Oh, size denize indik. Biraz dalgalıydı. Oh. Dalgalar da denize girmiyor. Ne kadar? Burhan'ın girişini göstermek istiyorum size. <laughs> Nerede Burhan? Burhan orada.
Burhan birden gel, birden. <laughs> Birden gel. Hadi gel hadi. <laughs> Su çok iyi, çok. Su çok güzel. Ay, su buz gibi arkadaşlar. <laughs> Ama alışıyor insan. <laughs> Yani. Of. Çok güldük ama alışıyor insan. Çok güzel, çok. Hemen bir şöyle yoklayalım. Sabah suyu canavarımızla. Ya Mera'nın çalışıp çalışmadığını buradan anlıyorum zaten direkt. Hani o gün bir şeyler var mı yok mu? Sabah suyu canavarım iş yapıyorsa o gün verimli geçiyor zaten. Çaparı bile aldım yanıma ya. Yeşil. Daha doğrusu Burhan aldı sağ olsun. Birileri daha geldi ama kıyıdan mı avlanacaklar bilmiyorum. Evet, ilk atışlarla şöyle şöyle yüzeyden başlıyorum. Biraz hızlı gitmemiz lazım yalnız. Ya çok sisli, çok puslu bir hava var. Güneş doğmayacak. Basık, soğuk mu? Değil, serin ama bilmiyorum ya, çok değişik bir hava. Yani her zaman av yapmadığım bir hava. Evet evet, kayalar var aşağıda ama burada kesiyor. Arkadaşlar bu havada belibotla denize girilir mi? Şöyle size de göstereyim. İnanılmaz değişik bir hava var. Yani görüş mesafesi belki 10 kilometre. O, ileride bir şeyler var ya, Yunuslar mı gelmiş? Yunus gelmesin ya, ne olur. Yani 10 kilometre var yok. Görüş mesafesi daha da düşecek gibi. Yağmur da gösteriyor. Yağmurluklarımı da aldım arka tarafta. Buradan genelde shore jig yapıyorlar. Sörfü her yerden yapıyorlar da. Sörfçüler zaten ileride var. Kayalara takmadan yüzeyden yüzdürmeye çalış. Ama kayada bitmiş gibi ya. Biraz hızlı gitmemiz lazım Burhan. Yarım saat gidişimiz var, yarım saat dönüşümüz var. Bir saat, toplam 4 saat zamanımız var. Belki 3,5. Bir saatini çık. Şurada toplasan 2,5 saatimiz var yani av için. İleride. 2 saat, 2,5 saatte ne yaptıysak yapacağız. Oh. Çaya kahveye sonra başlarız değil mi? Takımları hazırlaya koyalım. Çok iyiyiz şimdi. Birazcık geriye gidip yeniden geliyorum. Kırlangıçlar uçuyor. Hadi çabuk her yer oynak hadi. Biraz açılalım. Bereketli geçecek gibi. Ya böyle büyük de konuşmayayım. Bazen çok da böyle hevesleniyorum. Ondan sonra iki tane istavritli eve dönüyoruz. Çok güzel oynaklar var şu geride ya. Su çok iyi. Dümdüz ve su sıcaklığı da beklediğim kadar soğuk değil. Hava da nemli. Hava aşırı nemli. Çok nemli hava. Muhtemelen bir saat önce falan yağmur yağmış. Her yerde ıslak zaten karada. Onu belirteyim. <laughs> Ah, bak şimdi bak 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 bak. Burhan geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hadi al. Oynak mı? Küçük yemlik mi bunlar ya? Çok küçüğe de benzemiyor ama. Çok güzel. Kaya olması iyi aşağıdan. Küçük o zaman bunlar ya. Atlamadı. Yanıma geldiler. Bakayım bir. Aşağıdan görebilir miyim? Biraz yavaş sarım yapalım. Burhan bak. Oynak. Oynak başı buralar. Her yer cıp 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 oynak dolu ya. Çok mu küçüksünüz? Niye bakmıyorsunuz benim jiglerime? Çok küçüksünüz anlaşılan. Biraz daha açılalım. Jigin rengini değiştirdim. Griye ayarladım. Bir daha atalım bakalım şöyle. <clears throat> Biraz slow jerk yapalım. Asıldı bıraktı. Ah, asıldı bıraktı. Çok oynuyorlar ya. Jigle. Büyük değil muhtemelen. Düz sarım yapalım. Güneş çıkmaya çalışıyor ama nafile. Nafile çabalar. Manzara çok güzel. Burhan benim jige oynak zannetti. Olta attı herhalde. Tutayım onu jige. Oynak kesildi ya. Allah Allah. Aldım bir tane arkadaşlar. Aldım bir tane ama küçük. Bakalım neymiş bunlar ya oynaklar. Oynak yapanlar neymiş görelim. Alamadım. Oltamı dolaştırmış. Ama orada var. Orada var. Onu alacağım. Seni seçtim Pikachu. Attım ağzına gitsin boğazına. Hadi bakalım. Bu kadar inceleyip sık dokuyorlarsa melanur olabilir. Dokunup dokunup bırakıyorlar. Çok ilginç yaratıklar ya. Arkadaşlar vuruşlar kesildi ama açıldık. Gelmemiz gereken yere geldik. Meramıza geldik. Şu görüntüyü göstermek istedim size. Bir tane çaparıyla şey aldık. Bir tane değil de doldurduk daha doğrusu. Çaparıyla bir yemlik sürüsü geçti. Burhancığım onu doldurdu sağ olsun. Bir tane yemlik verdi bana. Canlı takımı yaptım. Şu anda aşağıda canlım var. Bir taraftan jig de atıyorum ama manzara mükemmel ya. Su çok durgun. Suyun çok durgun olması iyi mi bilmiyorum ama bizim için iyi. Aşağısı 40 metre, 40 küsür metre. Yaklaşık 2 kilometre kadar açıldık kıyıdan. 2 kilometre vardır. Bakalım biraz buraları gezelim, bekleyelim. Aşağıdan dipten jörtlemeler yapacağız. Oynak bekleyeceğiz, sürü bekleyeceğiz. Uçağı gördünüz mü arkadaşlar? Üstümüzden geçecek ya. Bizi alıp götürecek. Hemşerim ne yapıyorsun hemşerim? <laughs> Yok balık yok.
Yok 3 yıl oldu.
<laughs> Vallahi ya. Gel in şuraya da beraber avlanalım istersen.
Amacını anlayamadım. Çevirirken ne abi?
Bizi artistlik mi yapıyor, ne yapıyor? Benim şurada canlı var, dikkat et. Aşağıda ama.
Nerede?
Şurada aşağıda. Vallahi bir daha üstümüzden geçerse kasti yapıyor diye düşüneceğim. Bilmiyorum, eğitim uçuşu herhalde. Ya bu biraz şey sanki yangın uçağı, hani su alıp da götürüyor ya, ona benziyor. <laughs> Eğitim alıyor herhalde, bilmiyorum. Yangın yoktur. Vallahi üstümüze inecek ya utanmasa. Balıklar nereye gitti arkadaşlar?
Deniz çok keyifli ama.
Ha?
Çok keyifli deniz.
Evet, deniz çok güzel, deniz mükemmel de bize güzel herhalde. Balıklar sevmiyor mu böyle denizi? Biraz yüksek hava seviyor galiba onlar. Arkadaşlar aşağıdan bir sürü geçiyordu. Çapari attım da sanki bir vuruş bir şeyler var gibi ya. Bakayım bir. Bakayım çapari iş yapacak mı burada? Sanki bir şeyler var gibi.
Kamera çıkma.
Açık. Bir iki tane var sanki ya.
Hadi bakalım.
Oo mercan.
Yola baksın ya.
<laughs> Vallahi. <laughs> Yo küçük. Ama mercan yani.
Nasıl ya?
<laughs> Çaparıyla mercan aldık. Gel kanka.
Ya Martı. Hep geliyorum var ya, ekmek yok sana burada.
Gitme. Aa, küçük bir mercan. Aha gitti lan. Telefon çalıyor diye. Arkadaşlar yazılı sürüsü denk geldi. Aldım. Yazılı yazılı gel. Full yazılı aşağısı gel. Oo! Vay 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 vay. Sürü sürü. Bir sürü gel. Sana doğru geliyorlar. Yüzlerce şey lambuka lambuka. Of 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 of. Yapma yapma bırak. Burhan buradalar. Alfalarını yakaladım galiba. Diğerleri peşimde. Çekmiyorum gel. Hepsi burada. Alfaları bende. Diğerleri peşimden geliyor. Altımda hepsi bak. Sana doğru geliyorlar. Oo, yapma yapma yapma. Ah. Ben bunu nasıl çekeceğim ya? Of. Hepsi burada. Şu çaparıyı çekeyim ya. Dolaşacak yoksa. Çaparıya dolaştırma ne olur ya. Çaparıya dolaştırma. Burhan hepsi burada Burhan. Bırakmıyorlar arkadaşlarını. <laughs> Hepsi burada. Çekiyorum. Asılıyorum. Oo! Of of of. Lambuka sürüsü. Kopartma oğlum. Kopartma. Ah. Yapma. Hala buradalar. At altıma doğru. Lambuka lambuka bir sürü. Kepçem nerede benim? Kepçe nasıl çıkaracağız?
Heh, kepçeyi aldım. Efendim? Ah, yapma. Vallahi küçük büyük hepsine gelir bence. Boyları güzel. Aşırı büyük değil de fena değil yani. Aa, aldım. Aldım.
Allah Allah.
Uf, neredeler? Oh.
Kim yapsam ya?
Hemen aşağıdalar ya, buralardalar. Uf.
Kim yapacağım?
Çok yordu ya.
Aa, Engin abi hadi.
Hadi devam.
Sonunda.
Ay kaçma. İş, kaçma lan. Lan. <laughs> Oğlum kaçma. Nereden girmiş bu ya? Hadi çıkart hadi.
Oo abi abi abi.
Aldın mı?
Aşağıdan gördüm ne yaptığını.
Klipsi açmış benim. Az daha kaçıyormuş ya. Al onu al. Bir tane al. Hemen bir tane daha atıyorum. Klipsi açmış benim ya.
Nasıl yapmış abi onu?
Vallahi nasıl yapmış bilmiyorum. Klipsi açmış resmen. Kaçma. Gördün mü? Gri. Gri gri. Gricik. Bir daha atıyorum. Arkadaşlar lambukayı göstereyim. Oo, çok güzel lambuka. Yani 45-50 santim var. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Şu arkada bir çanta olacaktı da. Çantaya sığar mı? Çantaya koyacağım. Şöyle. Uf, çok güzel ya. Çok zorladı. Ah. Ah. Bunlar burada dursun. Çaparıyla oynuyorum derken. Yok ya, çaparıyla oynuyordum. Birden altından sürü geçince ne yapacağımı şaşırdım. Uf. 50-60 tane vardı ya. Gördüm, atar atmaz aldılar hemen. Yani jig seçmiyorlar bence. <laughs> Ne olsa alacaklardı orada. Aksiyon maksiyon oynattım, direkt aldı yüzeyden. Zaten burnumun dibindeydi. Yani bu kadar yüzeye kadar gelmişken aksiyon falan seçmiyorlar. Direkt aldılar. Arkadaşlar çaparıya da bir şey geldi galiba. Bir çekeyim şu çaparıyı. Çapari boş değil sanırım. Yoksa böyle şey yapmazdı, zorlamazdı. Bir iki tane küçük gelmiş olabilir. Evet, bir ayna görüyorum da. İki tane mi var? İki tane var galiba. Ha, evet. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. İstavrit herhalde. İstavrit galiba. Bak işte, bak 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 bak. Bota dolaştırdın kendini ya. Eşek.
Kendini bota dolaştırıyorsun işte. Gırt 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 gırt. Sen şöyle dur. Arkadaşını da alacağız da. Arkadaşını nasıl alacağız? Dolaştırdı. Şöyle. Güzel bir istavrit. İki tane. İki tane istavritimiz var. Bu istavrit mi ya? Lüfer mi yoksa? Çinekop mu? Arkadaşlar bunlar ne? Şunları bana yorumdan bir yazın Allah aşkına ya. Bunları... Bu istavrit değil. Bu belli. Şunu bir yazın size zahmet. Şu ne? Bu istavrit. Ama şu istavrit değil herhalde. Neyse çaparıyı bir daha indirelim bakalım. Bu çaparıda sanki bir şey daha var. Yine çekelim. Bir ağırlık hissettim. Ya 100 gram kurşun taktık ucuna. Yo 70 miydi? 70 gram kurşun taktık ucuna. Ne olduğu belli değil. Kamış da sert. Çok anlamıyorum ama bir şey var gibi. Evet. Bir şey var. Ne var bilmiyorum. İstavrit. İstavrit, istavrit. Kepçeye koyuyorum.
Lambu mambu at hepsini buraya. Gördün değil mi?
Lambuka orada.
Nerede?
Lambuka senin arkada.
Attın mı? Ne ara attın?
<laughs> Attım ya oraya.
Haberim yok.
Lambuka orada. Vallahi küçük küçük demeyeceğim. İstavrit. Bunlar küçük istavrit. Eşek istavriti değil.
Olsun.
Ama güzel yani çok olunca
Evden kovayı doldur, cızbız yapalım biz. Önce tamam mı?
cızbız yapacağız. Çocuklar evde aç bekliyor. <laughs> Çocuklara bir şeyler götürmemiz lazım. Aha bir şey daha bindi. Fırsat vermeyecekler herhalde. Şu şeyi açayım. Doldurayım şuna. Lambukanın yanına. Şunları alalım. Gel şunları atayım arkaya.
Tamam mı?
Tamam. İndir çaparıyı. Çapari style'a. Bugün çapari günü hadi.
Sen çapar atarsın.
<laughs> Ay, çok güzel ya.
İndir kaldır gibi geldi de.
İndir kaldır, indir kaldır. Hiç zorlamıyor.
İki. Evet.
Yok şu an hala bir şey yok. Bunun ise biraz daha hassas kamış olması lazım. Rüzgar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Geri geri gidelim. 500 metre falan var herhalde. Şöyle bakalım. Evet.
Giderken
Doldur doldur doldur.
dönüyor sen.
Balık bindi.
Ya geliyor.
Çaparıda var bir şeyler. Vay be. Bu kamışta bile şey alıyorsa, kalam alıyorsa ikili falandır herhalde. Evet. Yine ikili.
İndiriyor böyle ne var burada? Evet.
Bilmiyorum ne bu?
Bu da fena değil. Bu da güzel bir.
Ha barbun.
Barbun mu geldi?
Vallahi barbun geldi.
Çok güzel.
Abi hem de ölü barbun.
<laughs> Tekir değil değil mi? Barbun. Evet, barbun. <laughs> Ne oldu? Gitti mi?
Ya hay ağzına sıçayım ya.
<laughs> Neyse sen göster.
Bak şimdi geçiyor. Dal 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 dal.
Saldım. Atıyorum aşağı. Attım, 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 attım.
Vuracaksın seni. Öldüreceksin aşağıyı.
Attım aşağı.
Abi
<laughs> Hadi bakalım. Çekiyoruz. Çektik, bıraktık. Bir tane geldi galiba.
vallahi
Yazıyor mu hala?
geliyor diyor.
Çapari style'a hadi.
Bak
Kaçmazsınız değil mi siz buradan gençler? Küçük küçük dolduracağız hadi istavritleri. Aha bir daha doldu galiba. Yine ikili falan mı doldu? İkili ya da üçlü. Oo! <laughs> Çapari kalama alıyor. <laughs> Burhan'ı arı ısırdı. Bu arada denizin ortasında. <laughs> Boynundan. Ne o? Balon deme.
Bir tane
Bir tane istavrit gelmiş. Bir istavrit daha. Seni de şöyle gösterelim oynak oynak. Aa, elime batma. Şöyle.
Dolunca geleyim yanına.
Tamam. Aşağısı kaç metre?
2.
32.
Oo.
Bindi mi? Oo, iyi bindi. Benim mercan da kaçtı ya. Çaparıyla tuttuğum. Büyük istavrit var mı acaba ya? Şu jigle bir istavrit deneyeyim bakalım.
Benim ne yapayım?
Yine mi gitti?
Sesli değil mi?
Senin arı burada. <laughs> Senin arı burada. Bir de jig deneyelim bakalım, aşağıda büyük istavrit vardır belki. İnmek bilmedi ya 15 gramda. Allah Allah, hala iniyor. Buranın 30 metre olduğuna emin misin? Arkadaşlar az önce burada baraküdalara rast geldik. Yani baraküda mıydı? Küçük kılıç mıydı? Lambuka benzemiyordu. Ağzı sivriydi ama. Yani en kötü ihtimal zarganaydı diye düşünüyorum. Üf, denk getiremedim ya. Yetişemedim. Aha. Zarganaymış zargana bak. Bir tanesi yavrusunu aldım. Aa yo. Ne bu? Bu ne?
Yanıma gel. Bakayım abi geliyorum dur. Kaç metreden aldın?
Dipten.
Geliyorum dur bakayım.
Ne bu? Zehirli değildir herhalde. Zehirli değildir herhalde değil mi bu? Baraküda. Baraküda bu. Dişlerinden tanıdım.
Düştü mü?
Dişli. Oha, baraküdaya bak. <laughs> Onlar da baraküdaydı. Baraküda, baraküda. Uhu. Çaparıyla baraküda. <laughs> Ya küçük müçük ama bunlar acayip şey ya, yabani.
Kaç kadar? İpten mi aldı?
Çok güçlü, çok hızlı dipten. Çok güçlü hayvan bunlar. Büyükleri. Baksana dişlere. Baraküda. Dişlere bak, dişlere.
İyi kesmemiş ha.
Ne var aşağıda?
Hı.
Baraküda mı var? Sal. Büyükleri zıpladı az önce. O büyüğünü alsam.
Abi çok büyük abi.
Ailecek geziyorlar domuz gibi bunlar demek ki. Bir şey geliyor, dur.
Balina mı kovalıyor bunları?
Bir şey geliyor. Bir şey asıldı. Bir şey daha asıldı. Bakalım ne var? İstavrit mi geldi?
Büyük yedirebilirim ben.
İstavrit.
Abi inanılmaz sürü geçiyor ya. Ağzın tadını biliyor bunlar ha.
Vallahi biliyorlar da. Bak bakalım. İstavritleri kovalıyorlar demek ki aşağıda.
Olabilir abi. Boş yere dolanmıyorum ben ha.
Evet. Hava da gürleyip gürleyip duruyor. Yağacakmış gibi, bulut yok, bir şey yok.
Oo.
Aa, iyi asıldı.
Engin abi
Kalamayı aç. Kapat, kopartmasın.
ah saldı la.
Yapma be.
Saldı abi.
Bir daha indir, bir daha indir.
İndir indir. Çok büyük daha.
Mavi çalışır burada. Gri çalışır, mavi çalışır. Arkadaşlar şöyle. Sırtı morlu bir şey, nasıl bir şeyse. İlk baraküdam.
Lan ne bereketli geçiyor maşallah.
Allah. Geç başladı ama. Yazıyor mu hala? Bu baraküdaları alsaydık ya, suyun üstünde pike yaptılar 3 kere. Yetişemedim.
Çok oluyor.
Burayı işaretlesene ya. İşaretle Garmin'de. Burası, buranın aşağı tarafı da şey yapıyor. Full istavrit yapıyor.
Ne yapıyor?
İstavrit yapıyor işte.
Büyük.
Buradan lambuka aldık. Baraküdaları gördük. Bir tane küçüğünü aldık. İstavrit zaten çok aldık. Çapari'de bir daha var. Çapari'den bu kadar çok verim aldığımı hiç hatırlamıyorum. Ufak, kırık, kırtık. Ne varsa alıyor aşağıda. Mercanından, istavritinden, baraküdasına <laughs> kadar ne varsa alıyor. Vallahi palamut yazılı falan da gelse onları da alır herhalde. İstavrit. Bir istavrit daha geldi. Arkadaşlar avı sonlandıracağız. Saat daha geç olmadan. Yorulduk bayağı çünkü. Bugün hava böyle devam edecek de akşama kadar. Akşam suyuna kalmak da çok güzel oldu ama dediğim gibi yorgunluk başladı. Yavaş yavaş 15 dakika sonra kıyıya doğru yollanmaya başlayacağız. Güzel bir av oldu. Avın özetine ne denedik bugün? Canlı yem yaptık. Çalışmadı. Ondan sonra çaparıyı hazırladık. Çaparıyı aşağı attık derken lambuka sürüsü geldi. Lambuka sürüsünden bir tanesini kandırmayı başardım. Güzel aksiyonu vardı. Lambuka aldık. Ondan sonra çaparıya devam ettik. Jigimi kaybettim. Lider koptu jig atarken. İnce lider kullandım. Bir daha kullanmayacağım onu ya. Çok jig kaybettim o lider yüzünden. Ondan sonra çapariye baraküda geldi. Diğer büyük baraküdaların arasına jig atmaya gidiyordum. Çapariye takıldı. Sonra sürüsüne bereket istavrit aldık. Kova doldu. Güzel bir avdı. Güzel bir gündü. Çapari'nin bu kadar çok çalıştığını ilk defa gördüm. Tavsiye ederim. Yeşil çapari. Bir sonraki avda tekrardan görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.